on beş Haziran bin dokuz yüz on yedi. Sabah üzüm hoşafı, öğle yemek yok, akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on yedi. Sabah yemek yok. Öğlen yemek yok. Akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on yedi. Sabah üzüm hoşafı, öğlen yemek yok. Akşam yemeği yarım ekmek. sekiz Ağustos bin dokuz yüz on yedi. Sabah yarım ekmek, öğlen yemeği yok, akşam yemeği şekersiz üzüm hoşafı. Not: yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz on yedi tarihinden itibaren ordu emriyle ekmek istikakı beş yüz grama indirilmiştir. Çünkü buğday ve un kalmamıştır.